Herkese merhaba. Eyüp Yıldız YouTube kanalına ve Facebook sayfasına hoş geldiniz. Kısa bir transfer videosu, transfer sohbeti yapacağız. Özellikle Haji Wright üzerine konuşacağız. Haji Wright'la ilgili biliyorsunuz Galatasaray'ın girişimleri var. Fenerbahçe'de devreye girdi ki bu bir artık ritüel de oldu. Yani Galatasaray bir oyuncuyla, hele çok önemli yıldız bir oyuncuyla ilgileniyorsa Başkan Ali Koç Galatasaray'ın bu transferi yapmaması için, Galatasaray'ın planlarını bozmak için bu bir stratejidir. Fenerbahçe'de devreye giriyor. Ali Koç da devreye giriyor. Haji Wright da Fenerbahçe'de şu an masada. İki kulüp de pazarlık yapıyordu. Du diyorum çünkü Galatasaray pazarlık masasından kalktı. Bunun detaylarını anlatacağım. Sizlerden ricam sevgili arkadaşlar, yayını beğenmeniz ve soru, görüş, eleştirilerinizi videonun altından göndermeniz. Ayrıca süper teşekkür YouTube'da, Facebook'ta da yıldız göndererek yayınlarımıza destek olabilirsiniz. Evet, başlayalım. Şimdi Galatasaray aslında Haji Wright'ı 2 milyon euroya sezon başında transfer edebilirdi. 2 milyon 400'e Seferovic'i kiralayacağına 1.250 Sonjarski'ye bonservis parası, 1.250 de Haji Wright'ın kendisine bir yıllık ücret verip 2,5 milyon euroya, hadi 250, 300, 500 diyelim, 500 de menajer parası, 3 milyon euroya 3 yıllık bir anlaşma yapabilirdi mesela Haji Wright'la. Ama işte Seferovic'in ismi, kariyeri, Galatasaray'ın böyle daha böyle Erden Timur'la Dursun Özbek'in özellikle marka futbolcuları çok sevmesi Seferovic'i yönlendirdi. O da olmadı. Bir iki hazırlık maçında iyi performans verdi ama Galatasaray'da genel olarak performansı yetersiz kaldı. Onunla zaten yollar ayrılıyor. Mata'yı da gönderecekler Galatasaray yönetimi eğer başarabilirse. Anholt'la da yine ayrılık için görüşmeler, temaslar başlamış durumda. Vaziyet, durum bu sevgili arkadaşlar. Haji Wright'a geri dönecek olursak Galatasaray Seferovic yerine yaklaşık 2,5-3 milyon euroya çok kolay bir şekilde Haji Wright'ı alabilirdi ama olmadı. Şimdi Icardi'nin yanına güven veren bir santrafor, onunla beraber dönüşümlü oynayacak, rotasyona girecek bir santrafor arayışı var. Haji Wright da önemli isimlerden biri ki ben kendisini çok beğeniyorum. 1.90 üzerinde boyu olmasına rağmen kanatlarda da oynayabilen sprinter bir oyuncu. Yani Barış Alper Yılmaz kadar hızlı ve güçlü arkadaşlar. Ama ceza sahasında çok dominant bir pivot santrafor kadar da ceza sahası içerisinde etkili. Özellikle hava toplarında etkili. Bu anlamıyla değerli bir futbolcu ve Okan Hoca da çok istiyor. Ve Antalya ile de hazırlık, daha doğrusu hazırlık dedim yanlış oldu. Görüşmeler başladı ve görüşmeler maalesef ki Fenerbahçe'nin de devreye girmesiyle beraber olumsuz sonuçlandı.
Şimdilik ileride tekrardan Antalyaspor, Aziz Çetin Antalyaspor Başkanı gelin bir daha oturalım, bir size kolaylık sağlayacağız derse Galatasaray tekrardan masaya oturur. Ama Galatasaray'ın 4,5 milyon euro artı 3 futbolcu teklifine Antalyaspor 8 milyon euro artı 3 futbolcu dedi ama istediği futbolculardan biri Yunus Akgün, üstelik bonservisiyle beraber istiyorlar. Bu mümkün değil arkadaşlar ve Galatasaray masadan kalktı. Fenerbahçe de çünkü devreye girince Antalyaspor'un istekleri daha da yukarıya çıktı. Fenerbahçe'de tabii aslında santrafor ihtiyacı var mı? 5 tane Fenerbahçe'nin santraforu var. Bir tanesi sakat. 5 tane santraforu var. Bu 5 santraforundan 4 tanesi de çok formda yani. Serdar da dahil olmak üzere hepsi formdalar. Joshua King formda, Enner Valencia formda, Batshuayi formda. Hepsi çok formda oyuncular ama Fenerbahçe tabii burada birazcık şampiyonluk yarışındaki en güçlü rakibinin planlarını bozmak istiyor. Şimdi Galatasaray masadan kalktıktan sonra Fenerbahçe Haji Wright'la ilgili girişimlerini devam ettirir mi bilemiyorum. Alır mı bilemiyorum. Çünkü burada A planı bu oyuncunun Galatasaray'a gelmesine engel olmakta. En azından benim kişisel fikriyatım bu yönde. Fenerbahçe'nin de tabii bazı önerileri olmuş durumda ama Fenerbahçe ile de uzlaşma olmamış. Fenerbahçe'nin önerdiği futbolcuları benim duyduğum kadarıyla Antalyaspor pek cazip bulmamış. Biz 8 milyon euro para istiyoruz. Artı Miha Zajc'ı istiyoruz demişler. Fenerbahçe'de bu bizim için uygun değil şeklinde bir açıkçası bana gelen en azından bilgi bu yönde. Bizim için bu şartlar uygun değil demiş. Yani Galatasaray'a gidecekken Fenerbahçe devreye girdi ve orada fiyatların çok yukarıya çıkmasını sağladı. Galatasaray'ın kabul etmeyeceği bir takım şartlar öne sürüldü. Galatasaray masadan kalktı. Şu an Fenerbahçe ile de süreç durmuş durumda. Bu arada Haji Wright'ın da 3 haftalık bir sakatlığı var. Onu da belirtelim. Yani şu anda da sağlam durumda değil. Peki Galatasaray ne yapacak? Galatasaray santrafor transferi yapmayacak mı? Yapacak. Hatta çok önemli golcülerle, çok ünlü golcülerle görüşüyorlar. Ben Lukaku haberimin arkasındayım. Eden Hazard'ı da ilk paylaştığımda böyle bir şey yok demişlerdi. Sonra benim doğru söylediğim, benim bu konuda vermiş olduğum bilginin doğru olduğu ortaya çıktı. Aynı şeyi Lukaku için de düşünüyorum. Lukaku opsiyonlardan biri. Çok zor bir transfer mi? Evet. Çok büyük paralar mı var? Evet. Ama Icardi'nin Galatasaray'a geleceğine ihtimal veriyor muyduk? Vermiyorduk. Icardi geldi. Icardi'yi bu arada gelmeden 3-4 gün önce de Dursun Özbek yalanladı. Yöneticilerin ben tavrını politik buluyorum. Lukaku ile temasın olduğunu açıkçası kaynağıma güvenerek arkasında bu haberin durduğumu belirtmek isterim. Opsiyonlardan biri bence Lukaku.
Dembele ile ilgili Galatasaray'ın temasları hala daha devam ediyor. Stil olarak Haji Wright'a çok benzeyen Shamar Nicholson yine Galatasaray'ın gündemindeki santraforlardan biri. Açıkçası Shamar Nicholson'ı da burada unutmamak lazım ama benim gördüğüm kadarıyla buradan sonrasındaki süreçte biraz enerji Dembele'ye harcanır diye düşünüyorum. Moussa Dembele zaten sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Lyon'la da sözleşme yenilemiş durumda değil. Lyon'da kalmayacağı aşikar. Galatasaray devre arasında serbest bırakması için cüzi bir miktar bonservis ödeyip Dembele'yi kadrosuna katarsa güzel bir iş yapmış olabilir. Olur. Olabilir demeyelim, yanlış oldu. Güzel bir iş yapmış olur. Yine aynı şekilde sevgili arkadaşlar, olur da Lukaku transferi kiralık bir şekilde satın alma opsiyonunu gerçekleşirse bence makul bir risk alınmış olur. Yani Lukaku Dünya Kupası'nda iyi görüntü vermedi. Zaten bu yüzden artık Galatasaray vesaire Türkiye Ligi gibi bir lige gelebilme ihtimali var. Onun mesela Haaland gibi anlatanlar var. Bir de çöp diyenler var. Lukaku ne Haaland, Mbappe seviyesinde ne de çöp sevgili arkadaşlar. Lukaku tam böyle Türkiye Ligi'nde kendisini futbola verirse, sen de ona o başarılı olacağı ortama hazırlarsan, çevresini donatırsan Türkiye Ligi'nde başarılı olabilecek bir futbolcu. Gelirse iş yapacağını düşünüyorum. Böyle kariyerli bir ismi Galatasaray şu an kadroya katmaya çalışıyor. Tabii Memphis Depay'ı da unutmayalım. Memphis Depay, Lukaku, Dembele, Antalya tekrardan çağrısı, Haji Wright ve Shamar Nicholson. Shamar Nicholson da çok opsiyon olarak, yani tercihler içerisinde en üst sırada değil ama C planında atıyorum olabilecek bir isim. Yani Spartak Moskova'da oynuyor. Stil ve fizik zaten Haji Wright'a çok benziyor. Shamar Nicholson da bana kalırsa hala da çok güçlü, çok kuvvetli bir opsiyon. Galatasaray santrafor alacak. Kimse bunu merak etmesin. Ama Haji Wright olur, ama Lukaku olur, ama Dembele olur. Galatasaray mutlaka santrafor alacak. Mutlaka sol bek alacak. Hatta Uğur Çiftçi geldi artık. Mutlaka bir tane orta saha alacak. Bir ihtimal stoper transferi de gerçekleşebilir ama ben santrafor, orta saha, ofansif orta saha, Mata yerine artı sol bek transferlerini bekliyorum. Sizler de tabii verdiğim bilgilerle ilgili görüşlerinizi paylaşırsanız sevinirim. Haji Wright da Galatasaray rest çekti, masadan kalktı. Fenerbahçe ile anlaşamıyorlar. Haji Wright'ta son durum bu. Diğer opsiyonlarla ilgili de temaslar, görüşmeler devam ediyor. Yayını izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.